Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bu hafta sizlerle bana en çok sorduğunuz soruların bir listesini yaptım. Toplam yirmi tane soruyu bugün konuşacağız. Bu arada ben e, videoyu bölümlere ayırdım. İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz. Açıklama kısmında da o ilgili bölümleri bulabilirsiniz. E, fazla bekletmeden hemen sorulara geçelim. Şimdi ilk soru. Şu an gelmek mantıklı mı? Vizeler tahminen ne zaman açılır? Arkadaşlar şu an gelmek mantıklı mı değil mi? Bu tamamen size kalmış bir şey. Çünkü bir kere hani ben buna evet ya da hayır diyemem. Kesin bir cevap veremem. E, çünkü sizin amacınız İrlanda'ya gelip yerleşmekse tabii ki ne kadar erken başvurursanız sizin için o kadar iyi olacaktır. Neden? Şu an çünkü başvurular işleme alınmıyor diyoruz ama red olan başvurular açıklanıyor. Demek ki diğer başvuruları da gözden geçiriyorlar. Dolayısıyla şu anda tek iş vizenin açılması. Yani kapılar açıldığı an e, öncelikli olan başvurular, yani daha önce yapılan başvurular öne alınacak ve onlar açıklanacak. Dolayısıyla siz ne kadar erken e, başvuru yaparsanız o kadar belki de hızlı bir şekilde açıklanacak. Tabii ki bunun net bir bilgisi yok ama gördüğümüz e, ve açıklanan sonuçlardan bunu anlıyoruz. E, tabii ki siz eğer ki dil okuluna geliyorsanız, sadece amacınız dil okuluna gelmekse bu durumda biraz bekleyebilirsiniz. En azından vizeler açık, açıldıktan sonra yaparsanız başvurunuzu bence sizin için daha iyi olabilir. E, diğer şey de ne zaman açılır diye soruyorsunuz. Yani bu net bir cevabı yok. Bu tamamen hükümete bağlı bir şey. Yani evet ben bir dil okulunda çalışıyorum ama anlık bilgi bize gelmiyor. Biz de sizlerle aynı anda öğreniyoruz aslında. Yani şu anda birçok dil okulu zaten yüz yüze eğitime başladı burada. İşte biz de mesela Eylül'de açılıyoruz. Hani birçok kişiye Eylül'de açılıyoruz diyoruz ama bunun şeyi yok yani. Türkiye'ye vize açılıyor anlamına gelmiyor. Bu yanlış anlaşılmasın. En çok bu sorulduğu için zaten bunu birinci sıraya yerleştirdim. Şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soruda da yedi bin euroyu altın hesabı, kripto para gibi gösterebilir miyim? İlla euro mu olmalı? Şimdi arkadaşlar birkaç arkadaş bu sorunun aynısını bana sordu. Detaylı konuştuk ama şöyle bir yanlış anlaşılma var. Siz altın hesabı ya da kripto para gösteremezsiniz. Neden? Çünkü bunlar güvenilir kaynaklar değil. Hani bir anda dibi görebilirsiniz, bir anda farklı şeyler. Çünkü güvenilir değil yani. Aynı para birimi değil bir kere. Sizin hesabınızda ya T L olmalı ya da Euro olmalı ki hani güvencenizi, yani o paraya anında ulaşabilin. Zaten buradaki en önemli etken ben o paraya hemen bir ihtiyacım olduğunda anında ulaşabilirimi kanıtlayabilmek. Bu çok önemli bir nokta. Yani bu yüzden e, cevabım tabii ki hayır, kullanamazsınız. Euro ya da T L olmalı kesinlikle. Şimdi üçe geçelim. Acenta önerir misiniz? Acentalarla çalışmak şart mı? Şimdi arkadaşlar acentalar, daha doğrusu eğitim danışmanları size nasıl hareket edeceğinizi evet anlatıyorlar. Ama siz diyelim ki Kendiniz yapmak istiyorsunuz. Tabii ki yapabilirsiniz. Çünkü V F S'nin sitesinde ve aynı işin sitesinde ne yapmanız gerektiği harfi harfine adım adımına yazıyor. Ama diyelim ki sizin özel bir durumunuz var, red yeme durumunuz var. Bunu neden riske atasınız? O yüzden bir acente ya da danışmana giderseniz daha önce onlar daha tecrübeli oldukları için hani sizi daha iyi yönlendirebilirler. Ama bu demek değil ki acenteyle gitmek zorundasınız. Zorunluluk yok. Yani siz kendiniz hazırlayabilirsiniz. Birçok arkadaşımız zaten e, belgelerini kendileri hazırlayıp kolay bir şekilde geldiler. Ama dediğim gibi sizin özel bir durumunuz vardır. İşte e, bilmiyorum hani eşinizle birlikte gelmeye çalışıyorsunuzdur. Yani Türkiye'de yaşadığınız bir sorun vardır. Tam kanıt sağlayamıyorsunuzdur. İşte iş yeri bir yerde çalışmıyorsunuzdur gibi böyle spesifik şeyler varsa yani mutlaka bir danışmanlarla bir görüşün. Hatta bir tane değil birkaç tanesiyle görüşün. En çok kafanıza hangisi yatıyorsa o danışmanla ilerlemeye çalışın. Çünkü hani uyum da çok önemli. Ama dediğim gibi şart değil. Ee, bu şekilde. Şimdi kaç oldu? dörde geçelim. P P S ve G N I B kartlarını nasıl alabilirim diye sormuşsunuz. Bunlar için ayrı ayrı videolar yapmıştım zaten arkadaşlar. O yüzden tüm detaylarına o iki videodan ulaşabilirsiniz. Gerçekten detaylı bir şekilde anlattım. O yüzden direkt beşe geçiyorum. Dil okulu seçerken en önemli e, kriter nedir? Şimdi en önemli kriter okulun ucuz olması, okulun pahalı olması, hocalarının İngilizce biliyor olması vesaire vesaire. Arkadaşlar bunun hiçbiri gerçekten önemli değil. Önemli olan M I'ye üye mi, I L E P'e üye mi, ACELS'ten üye, e, üyeli mi, üyeliği var mı? Yani bu kuruluşlardan onaylı mı? Bu çok çok önemli. Yoksa hani hocalar İngilizce konuşuyorsa zaten bir dil kursunda bir hoca varsa mutlaka o yeterli e, bilgiye sahiptir. Çünkü hepsi çeşitli sertifikalar e, edinip ondan sonrasında başvurabiliyor biliyorsunuz. Ve bütün dil kursları da inceleyip sık dokuyor. Güzel bir şekilde hocalarını şey yapıyorlar, hani oraya işe alıyorlar. Ama tabii ki dil kursundaki en önemli şey dediğim gibi bu firmalardan onaylı olmaları. Ee, bir de yani dil kursu seçiminde en önemli etken de yani hangi kursa giderseniz gidin biraz da sizin gayretiniz önemli. Biraz da sizin neler katabileceğiniz önemli. Bence bu şekilde. Yoksa bunun dışında diğer faktörlerin çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Çok üst düzey bir eğitim almak istemiyorsanız tabii ki. Şimdi altıya geçelim. Hangi aylar tatil hakkımı kullanabilirim? Evet, biliyorsunuz ki siz altı aylık bir kurs aldığınızda iki ay size devlet tatil veriyor. Bu tatilde de full time çalışabiliyorsunuz. Dolayısıyla ben ne zaman bu tatilimi kullanacağım diye aşırı derecede soruyorsunuz. Arkadaşlar çok spesifik bir şey değil aslında. Ee, sadece yaz ve kış arası diye bir ara var. Ee, bunlar da işte kışta on beş Aralık'la on beş Ocak gibi bir tatile e, şey yapıyorlar, giriyorlar okullar. Haziran'da, Eylül'de de yine bir dört ay içerisinde yine tatiller okula giriyor. Yani siz Geliş tarihlerinizi buna göre ayarlayabilirsiniz. Bir de siz vize, yani siz kurslarınızın ilk sekiz haftasını tamamladıktan sonra tatil hakkında e, başvuru yapabiliyorsunuz. Onu da yanlış söylemeyeyim, hemen bakalım. E, yani siz almış olduğunuz dersin bir bölü üçü kadarını aslında tatil olarak alabiliyorsunuz. Mesela siz dokuz haftalık bir eğitim aldınız. Bunun üç haftasını tatil olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii ki dediğim gibi o belirttiğim tarih aralığına gelmesi çok önemli. Şimdi yedinci soruya geçelim. Niyet mektubunu nasıl yazmalıyım? Niyet mektubunu arkadaşlar, bunu da aşırı derece çok soruyorsunuz ama mutlaka hani size tavsiyem, birine soru sorarken lütfen YouTube kanalı varsa YouTube kanalındaki içerikleri mutlaka okuyun. Oradan sonra hani kafanıza takılan noktaları sorun ki hani aynı sorular tekrar etmesin. Bunda da aynı şeyi yaşıyorum. Niyet mektubu ile ilgili çok soru sorduğunuz için ben bu video yaptım. Ve detaylı güzel bir video oldu. Ee, yine de kısaca anlatmam gerekirse niyet mektubunuz tamamen size özel bir şey olmalı ve sizi yansıtmalı. Detaylara yer vermelisiniz. En önemli nokta da sadece dil eğitimi için İrlanda'yı kullanacağınızı belirtmelisiniz. Bunu da kanıtlamalısınız gerekli belgelerle. Şimdi sekizinci soruya geçelim. Kursa devamsızlık hakkım ne kadar? Şimdi minimum normalde yüzde seksen beş olmalı. Devamsızlığınız çünkü çok önemli. Eğer belli bir devamsızlığın altına düşüyorsanız sizin amacınız dil kursu değildir arkadaşlar. Başka şeylerdir, çalışmaktır. Dolayısıyla İrlanda'da buna bir e, set koymuş. Yani minimum yüzde seksen beş devamsızlığınız olmalı. Ama tabii ki dil kurslarında şöyle şeyler var. Atıyorum yüzde seksen beşin altında biraz daha devamsızlığınız varsa siz ne yapıyorsunuz? O devamsızlığı yaptıktan sonra okul size uyarı vesaire gönderiyor. E, iki kez uyarı alıyorsunuz. Artık üçüncüde de artık şutlanıyorsunuz yani. O yüzden kursa başlamadan önce onlardan devamsızlık şeylerini de alırsanız e, okursunuz en azından nasılmış nasıl değilmiş kuralları diye okumuş olursunuz. Ama dediğim gibi minimum yüzde seksen beş olmalı. Ama bunun altına düşen öğrenciler de var. Şimdi kaç olduk? E, dokuzuncu soru. Kursa kaydolunca sınava girmek zorunda mıyım? E, arkadaşlar şöyle, şimdi ilk siz kursa başvururken kurs almak zorunlu değil. Ama mutlaka İrlanda'ya geldiğinizde bir kursa girmeniz gerekiyor. Çünkü sizin amacınız ne? Buraya dil öğrenmek ve dil öğrendikten sonra da belli bir sınava girip sizin e, derecenizi belirlemeniz lazım. Bu derece niteliğinde de kurs size sertifika verecek. Dolayısıyla kursu almak zorunlu. Ama dediğim gibi Türkiye'den gelirken almak zorunda değilsiniz. Bu da bu şekilde.
Evet, kurs iadeleri. onuncu soru, kurs iadeleri ne kadar olur ve ne kadar sürede iadem yapılır? Şimdi buna net bir şey söylemek zor. Çünkü her okulun kendi iade politikası var arkadaşlar. Genelde işte yönetim ücreti vesaire kesilir sizden. Ee, devlet için aldığınız ek, ek hizmetler varsa işte sağlık sigortası vesaire, bunlar sizin adınıza yapılacağı için tabii ki bunlar da kesilir. Ama dediğim gibi okuldan okula değişeceği için sizin mutlaka gideceğiniz okuldan, e, şey almanız lazım. İmzalayacağınız bir sözleşme olacak ya, öğrenci sözleşmesi. O sözleşmeyi isteyin. Okullar size bunu gönderecektir zaten. E, göndermeyenlerden şüphelenebilirsiniz açıkçası. Çünkü bir okuldan bunu istediğiniz zaman gönderiyor olmaları gerekiyor. Yani o şekilde. Şimdi on birinci soruya geçelim. Ailemi dil kursu ile yanıma alabilir miyim? Hayır arkadaşlar. Yani genel olarak bir dil kursuna gelen öğrencilerin hiçbiri aile birleşimine başvuru yapamaz. Çünkü bu dil kursu başvuruları tamamen kişiye özeldir. Gerekirse ailenizdeki o birey, e, tek başına o da dil kursuna başvuru yapabilir ama kendi, e, klasında şey yapacak, değerlendirilecektir. Bunu da unutmayın. Bu da çok fazla soruluyor ama dediğim gibi dil kursuyla kesinlikle hiçbir şekilde ailenizi getiremezsiniz. Mali kanıt zorunlu mu? Ee, <laughs> yani bu soru çok soruluyor ama nedenini anlayamıyorum. Çünkü zaten V F S'nin, e, ben dokümanını birçok kere birçok videomda açıklama kısmına yazdım. Sanırım bu açıklama kısımları pek fazla okunmuyor. Ee, hala mali kanıtın, e, zorunlu olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız var. Tabii ki zorunlu. Çünkü sizin İrlanda'dan, yani daha doğrusu Türkiye'den İrlanda'ya geldiğiniz zaman burada iş bulamayabilirsiniz. Sonuçta siz burada yaşayacaksınız, yiyeceksiniz, içeceksiniz, dolaşacaksınız ve kimi zaman da okul masraflarınız olacak. Dolayısıyla burada yaşarken sizin belli bir süre kendinizi idame ettirmeniz gerekiyor. Bu yüzden de sizin hesabınızda minimum yedi bin euro bulunmalı. Tekrar söylüyorum, yedi bin euro bulunmalı arkadaşlar. Bunun sebebi de dediğim gibi herhangi bir şekilde işsiz kalırsanız, herhangi bir şekilde zor duruma düşerseniz sizin hemen ulaşabileceğiniz bir para olmalı ve bu parayı da sizin zaten kanıtlamanız gerekiyor. Nereden geldiğini vesaire. Daha önce bunları konuşmuştuk. Dolayısıyla bu yedi bin euroluk, e, şeyi kesinlikle kanıtı göstermeniz gerekiyor. E, kesinlikle hesabınızda olması gerekiyor yani. Tabii ki sizin açınızdan da iyi olacaktır. Çünkü buraya geldiğinizde hemen iş bulacağım diye bir şey de yok. Şimdi on üçe geçelim. Özel sağlık sigortası yaptırmalı mıyım?
Şimdi bu Health Insurance diye geçiyor burada. E, dolayısıyla Avrupa Birliği üyesi veya böyle İsviçre vatandaşı falan değilseniz mutlaka bunu yaptırmanız gerekiyor. Çünkü İrlanda'ya eğitim ile geldiğinizde siz belli bir süre burada, mesela sekiz aylık bir süreçte burada duracaksınız. E, bu süreçte devlet diyor ki sen özel sağlık sigortası yapmalısın. Senin çünkü diğer hakların yok. Bu sağlık sigortası sende olmalı. Dolayısıyla siz bu sigortayı mutlaka yaptırmalısınız. Zaten sizin e, kayıt sırasında göçmenlikte uygunluğunuza ona göre bakıyorlar. Hani bunun sağlık sigortası vesairesi var mı diye. O yüzden yapılması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir de öğrenci koruma programı nedir? Yaptırmalı mıyım? Bunun adı Learner Protection diye geçiyor. Bunu da şöyle, bazı okullarda bunu ödemiyorlar. Çünkü kurs ücretine dahil oluyor. O yüzden öğrenciler çok fazla bilmiyordu. Benim çalıştığım kursta e, bunu ayrı olarak ödüyoruz. Gösteriyoruz zaten öğrencilere. Arkadaşlar bunu yaptırmak bütün okullar için zorunlu. Çünkü bu bir göçmenlik e, kuralı. Her öğrencinin öğrenci koruma programı olmalı. Çünkü bu sizin e, şeyiniz oluyor. Ya, sizin yasa karşısında hani bir şey ispatlayabileceğiniz anlamına geliyor. Atıyorum okula bir şey oldu, okul iflas etti, okul yıkıldı, bir şey oldu yani. Bu sizin korumanız oluyor. Siz eğitiminizi sigortalatmış oluyorsunuz. Öğrenci olarak kendinizi koruma altına alıyorsunuz. Bu bu demek ve çok önemli dediğim gibi. Ee, aynı şekilde tekrar belirteyim. Bazı okullar bunu direkt okul ücretine alır. Öyle gösterir. Bazı okullar bunu ayrı olarak sunar. O yüzden hani o şekilde bakabilirsiniz yani konuya. Şimdi bir sonrakine geçelim. on beşinci soru olmuş. Eşimle aynı anda dil kursuna başvuru yapabilir miyim? Evet, bu da en büyük problemlerden birisi arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir durum var. Yani İrlanda'nın kendi sitesinde böyle bir şey yapabileceğinize dair tabii ki bir yazı var. Hepiniz ayrı ayrı kişiler olarak başvuru yaptığınız sürece dil kursuna kayıt olabilirsiniz. Ama sıkıntılı bir durum. Neden? Çünkü İrlanda'ya şu anda çok fazla bir yoğunluk var. Dolayısıyla İrlanda bu yoğunluğu biraz azaltmak için aslında e, bazı şeyler yapıyorlar. Hani kabul etmiyorlar genelde bu e, eşlerin dil okuluna gelmesine. Neden? Çünkü direkt buraya yerleşecek gözüyle bakıyorlar. Dolayısıyla gerçekten zor bir süreç olur. Deneyebilirsiniz. Tabii ki deneyebilirsiniz ama e, red yeme olasılığınız yüksek. Dolayısıyla bunu danışman şirketlere danışmanızı öneririm. Mutlaka sorun. Bir değil birkaç tane danışmanlık şirketine sorun. Ona göre onların yorumlarını, belki hani rastladıkları bir durum olmuştur da gelmiştir buraya diye. Ya da diğer bir yöntem, hani bu yöntem riskli olduğu için söylüyorum. Hani biriniz dil okuluna gelirsiniz. Sonrasında burada biriniz Stamp bire kadar e, işlemleri gerçekleştirirsiniz. Stamp biri alıp bir süre full time çalışırsınız. Belki o süreçte hani biraz Bir buçuk yıl, iki yıl geçecek, ayrı kalacaksınız ama sonrasında aile birleşimine başvuru yapabilirsiniz. Böylece daha e, sağlıklı bir yöntem olabilir. Ya da dediğim gibi ikiniz de başvurmayı göze alırsınız. O şekilde başvuru yapar, yaparsınız. E, kim bilir, iyi bir şekilde kanıt sağlarsınız, iyi bir niyet mektubu yazarsanız neden kabul olmasın yani. Şimdi diğerine geçelim. Soru on altı. Lise mezunuyum. Dil kursuna gelebilir miyim? Arkadaşlar tabii ki başvuru yapabilirsiniz. Yani dil okuluna gelebilirsiniz. Sizin üniversite mezunu olmanıza gerek yok. Neden gerek yok? Sonuçta sizin amacınız dil öğrenmek olacak. Bunu da güzel bir şekilde niyet mektubunuzda açıklarsınız. İşte öğretime neden ara verdiğinizi söylersiniz. Üniversite neden okuyamadığınızı söyleyebilirsiniz. Yani mesela diyorum, örnek olarak siz üniversiteye gidememişsinizdir. Çünkü o yıl işte maddi açıdan iyi değilsinizdir. Ailenize bakmakla yükümlüsünüzdür. Belki erkenden evlenmişsinizdir. Dolayısıyla hani dil öğrenememiş, kendinize vakit ayıramamış olabilirsiniz. Dolayısıyla da yurt dışına çıkıp bir şeyler deneyimlemek ve aynı zamanda bir dil öğrenmek istediğinizi yazabilirsiniz. Geri döndüğünüzde de o İngilizceyle ne yapacağınızı güzel bir şekilde açıklarsanız neden red alasınız yani, değil mi? Şimdi bir sonrakine geçelim. Evet, <laughs> en çok öğrencilerin gerçekten en en çok takıldığı nokta on yedinci soru. Pahalı dil, dil kursuna mı gitmeliyim, ucuza mı gitmeliyim? Şimdi şöyle bir algı var. Bu algı bana gerçekten çok saçma geliyor. Bir dil okulu eğer ucuzsa kalitesizdir. Bir dil okulu eğer pahalıysa çok kalitelidir. Şimdi bunun ayrımını yapmak gerçekten öğrenciye kalıyor. Çünkü bir kere dil öğrenmek kişinin kendine has bir şey. Hangi öğretmen olursa olsun, en iyi öğretmen de olsa, en kötü öğretmen de olsa tabii ki siz, e, öğrenemeyebilirsiniz. Bu bir gerçek arkadaşlar. Ama bir dil okulu pahalı diye çok iyi olacak diye bir şey yok. Veya bir dil okulu çok ucuz diye çok kötü olacak diye bir şey yok. Sonuçta belki iyi bir, e, şöyle çok pahalı bir okula gidersiniz. Hocayla aranızdaki elektrik uymaz. Belki çok eğlenceli geçmez. Ama ucuz dil okuluna gidersiniz. Belki oradaki öğretmenle enerjiniz çok iyi uyar ve iyi bir şekilde ilerletirsiniz. Bu tamamen sizin deneyimleyeceğiniz şeye bağlı, yani durumlara bağlı bir şey. Dolayısıyla net bir cevabı yok ama tabii ki sizin amacınız da çok önemli. Yani sadece buraya yaşamak için geliyorsanız, dil okulu sizin için bir basamaksa çok fazla para vermenize gerçekten gerek yok. Ama diyelim ki siz gerçekten üst düzey bir eğitim almak istiyorsanız, standardınız çok yüksek, e, maliyetiniz de buna el veriyorsa tabii ki gidin yüksek, e, pahalı dil okullarına. Çünkü onların hani çok daha farklı şeyleri olabilir.
Yani paranız varsa neden gitmeyesiniz? Ama dediğim gibi dil okulu sizin için bir basamaksa en uygun olan bir dil okuluna gidebilirsiniz. Ama tabii ki de onaylı mı değil mi, herkes tarafından bilinen mi, hani Türkler tarafından bilinmese de belki başka ülkeler tarafından çok talep edilen bir yer olabilir. Bunları çok iyi araştırabilirsiniz. Yani bu şekilde hani çok fazla fiyata göre karar vermek de doğru olmayacaktır bence. Şimdi on sekizinci soruda konaklama için en uygun yöntem nedir? Şimdi bu tamamen sizin şeyinize bağlı arkadaşlar. Hayattan beklentinize bağlı. Yani siz çok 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 böyle rahat bir insan olabilirsiniz. Dolayısıyla kendi evinize çıkmak istiyor olabilirsiniz. Bunun için stüdyo daireler var. Yani onlar da böyle çok ucuza da bulabilirsiniz. Biraz pahalıya da bulabilirsiniz. Çünkü nereden tutacağınıza bağlı. Siz merkezden tutuyorsanız bir kere merkezde e, odanız ya da eviniz çok küçük olacaktır. Ve tabii ki pahalı olacaktır. Biraz daha merkezden uzakta biraz daha uygun bulabilirsiniz. Veya siz atıyorum insanlarla birlikte olmayı çok seviyorsunuzdur. Bir hostelde kalabilirsiniz. Uygun bir hostel bulabilirsiniz. Haftalığı yüz elli euro, yüz euro olan hosteller var. Bunları da Airbnb'den bulabilirsiniz veya okulların kendi sunduğu hosteller olabilir. Veya işte o hostellerde mesela genelde iki kişi kalabiliyorsunuz. dört kişi, beş, altı, yedi, sekiz kişiye kadar çıkıyor bu. Çok kalabalık bir ortamda olabilirsiniz. Şimdi ilk gelişte önerim herhangi bir şekilde bir hostelde, bir otelde kalabilirsiniz. Hatta mümkünse çoklu yerleri tercih ederseniz ilk geldiğiniz zamanlarda birazcık böyle sosyal çevre elde edersiniz. En azından eve tıkılıp kalmazsınız. Çünkü aile yanına da gidebilirsiniz bu arada. Aile yanında da birkaç kişiyle tanışabilirsiniz. Ama herhangi bir böyle hostel, yurt gibi yerleri tercih ederseniz çok fazla öğrenciyle tanışacağınız için her şeyden haberdar olma olasılığınız biraz daha yükselecektir. O yüzden öyle bir yer tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu tamamen size kalmış bir şey. Tabii ki sonrasında kendiniz e, aile yanına gidip işte evi görebilirsiniz veya arkadaşlarınızla toplanıp hep birlikte bir ev kiralayabilirsiniz. Bunların hepsi size bağlı arkadaşlar. Hani kimse size bu konuda şunu yap, bunu yap diyemez. Çünkü hayattan beklentinizi en iyi siz bilirsiniz. Şimdi diğerine geçelim. Evet, on dokuzuncu soruya geldik bu arada. Ne kadar sürede iş bulabilirim? Evet, bu da çok soruluyor zaten. Biliyorum hepiniz çok merak ediyorsunuz. YouTube'da da bununla ilgili çok fazla içerik vardır eminim ki. Şimdi şöyle, az biraz İngilizceniz varsa, insanları anlayabiliyorsanız e, tabii ki iş bulma olasılığınız daha yüksek olacaktır. Yani hiç İngilizce bilmiyorsanız gerçekten iş bulmanız biraz zor olacaktır. Çünkü buraya gelenler, İngilizce bilenler biraz daha kendine güveniyor, gidiyor çevreyle tanışıyor, işte iş ilanlarına bakıyor, başvuruyor, gidiyor görüşmelere ve dolayısıyla oralardan bir geri dönüş alıyor. Ama hiç İngilizceniz yoksa gerçekten zor. O yüzden gelmeden birazcık böyle çalışırsanız belki işinize yarayabilir. Ama genel olarak burada çok fazla part-time iş var arkadaşlar. Restoranlar olsun, işte diğer taşımacılıklar olsun, bu e, delivery falan yapan arkadaşlar var. Hani onlardan e, faydalanabilirsiniz. Indeed'de de ben en çok Indeed'i kullanıyorum. Hepinize de sorduğunuzda bunu söylüyorum. Eğer ki siz Indeed'de konumunuzu İrlanda seçerseniz ve orada aramanızı yaparsanız daha kolay bir şekilde Indeed'deki e, ilanlara bakabilirsiniz. Daha kolay ulaşırsınız. Yani konumunuz Türkiye'ye kalınca maalesef daha böyle zor ulaşabiliyorsunuz. Yani bu şekilde birazcık İngilizce ile bence çok iyi işler de bulabilirsiniz. Zamanla da zaten siz de göreceksiniz. Ama biraz size bağlı yani. Şimdi gelelim son soruya. Son soruda da yedi bin euroyu kuzenimin, dayımın hesabında gösterebilir miyim? Yani ikinci derece mi, üçüncü derece mi akraba oluyor? Şu an tam <laughs> emin değilim. Ee, bunda da tabii ki gösterebilirsiniz arkadaşlar. Sponsorunuz herhangi birisi olabilir ama yakınlık derecesi ne kadar e, size yaklaşırsa sizin için o kadar pozitif etki yapacaktır. E, kuzeninizin ya da dayınızın hesabında tabii ki de o parayı gösterebilirsiniz. Çünkü o kişi sizi tanıyordur. Anında siz o paraya ulaşabiliyorsunuzdur. Yani işin özü, ben o paraya sahibim, anında o paraya ulaşabilirim mi kanıtlamak, bu, bu kadar yani. Bundan daha ötesi yok. Ee, bu şekilde. Yani eğer dil okulu ile ilgili başka sorularınız varsa, bunlardan farklı sorularınız varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Oradan cevap vereyim ki videoya yeni gelenler de, kanala yeni gelenler de bunlardan faydalanabilsin. Mutlaka dönüş yapıyorum zaten. Ee, yani bu şekilde daha birçok sorunuz var ama hepsini gerçekten tek bir videoya sığdırmak mümkün değil. Bunlar en çok sorulan ve en çok böyle e, içinizi tırmalayan sorulardı. <laughs> Bu yüzden ben de e, böyle bir video yaptım. Umarım sizler için gerçekten yararlı olur. Dediğim gibi farklı beklentileriniz varsa, yapmak istediğiniz, yani Tuğba Hanım şunu da yapın falan dediğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. Videolarınızı, e, videoları yapmaya çalışıyorum yavaş yavaş. E, çok fazla hani anında hani haftada üç video yapmayı ben de çok isterim ama gerçekten e, çok zamanım olmuyor. Yani bu şekilde dediğim gibi mutlaka yorumlara yazın. E, bu haftalık bu kadar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Mutlaka V F S Global'deki o dosyanın hepsini okuyun arkadaşlar. Her şeyi bilin. Ona göre araştırmalarınızı yapıp ona göre lütfen sorularınızı sorun. Kendinize çok ama çok iyi bakın.